Şimdi geçtiğimiz günlerde özellikle hani kademeli emeklilik bekleyen EMADDER üyelerinin de EMADDER yetkililerinin de çoğunlukla bu stand çalışmalarında özellikle muhalefet milletvekillerinin mecliste sunduğu açıklamalar, o yasa tasarıları, belki o bekleyen hani stajçılık durumunun, çıraklık durumlarının düzeltilmesi, özellikle muhalefetin verdiği destek. Bu açıklamalar, meclisteki açıklamalar mutlaka gün gelecek. Bunlar gündeme gelecek. Yine iktidar tarafından, Cumhur İttifakı tarafından yeri gelecek. O seçim öncesinde EYT için söylenenler gibi kademeli emeklilik için söylenenler de hatırlanacak. Bakın, İYİ Parti, daha geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'den Bursa Milletvekili Sayın Selçuk Türkoğlu meclise çok güzel bir açıklama yapmıştı. Bu açıklama sonrasında özellikle muhalefetten de CHP tarafından da yine EMADDER'e, yine kademeli emeklilik bekleyenlere güzel destekler gelmişti. Bu desteğin devamı yine 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda stand çalışmasında Sayın Selçuk Türkoğlu'yla buluşmuş EMADDER. Şu videoyu tekrar bir hatırlayalım mı? Mecliste neler söylemişti?
İnsan emeklilikte yalnızca bir gün nedeniyle 17 yıl geç emekli olmak zorunda kalıyor.
Hatta şöyle büyüteyim ben.
Böyle bir adaletsizliğin çözümü için Türkiye Büyük Millet Meclisi ekranlarına bakıyorlar. Ama biz ne getiriyoruz? İşte bu torba kanunu getiriyoruz. Şöyle bir örnek olabilir mi? Bakın bugün geldi. 48 yaşında tam 8820 gün prim ödemiş ve 10 yıl daha çalışması lazım. 5000 günle emekli ettik memleketin yarısını. Böyle bir çifte standart olabilir mi? Bir günle 17 yıl. Peki ya yine binlerce staj ve çıraklık mağdurları? Talep ettikleri şey şu: herkes okullardayken biz sanayide hayatımız pahasına çalıştık. Talep ettiğimiz stajlık başlangıcı, sigorta başlangıcı yapılsın diye bu ekranları izliyorlar. Sonuç var mı? Sonuç yok. Milletin gerçek sorunları ve gerçek gündemlerini çözmek için mesai harcamak zorundayız diyorum. Heyeti saygıyla selamlıyorum.